Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, canım takipçilerim. Bugün sizler için yine sizlerin çok sevdiği, gerçekten nokta açılımı olan İskambil destesiyle ayrı olan çiftler için önümüzdeki günler gelecek mesajlarınız ne? Buna niyet alarak bir açılım yapacağım. Canım kolektif enerjilerim sizler için. Şimdi her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz kolektifime niyet alıyorum. Canım takipçilerim, sizleri niyet aldım ve tabii ki şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için de kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, şöyle bir kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Ayrı olduğunuz kişiyi şöyle bir kalbinizden geçirin. Tabii önce kendinizi, sonra ayrı olduğunuz kişiyi. Bakalım an enerjisiyle ayrı olduğunuz kişiyle aranızda önümüzdeki günlerde neler yaşanacak? İskambil destemden cevaplarınızı almaya niyetinizi edebilirsiniz. Ayrıca bu açılımların bütüne, kolektif, genel açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın buradan. Kendi hayat hikayenize, kendi ilişkinize, kendi senaryonuza uyanları lütfen sevgiyle kabul edin. Bir daha diyorum, kolektif açılımlar olduğunu unutmayın. Bakın bireyselde olay çok daha farklı olabilir. Bunlar sizler için hazırladığım kolektif açılımlar arkadaşlar. Ben daha özel, daha kişisel, kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız videolarımın alt bandında zaten WhatsApp iletişim hattım mevcut da var. Oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da beni takip edebilir. Tabii ki yine yazarak iletişime geçebilirsiniz. Ve lütfen rica ediyorum, bireysel için, danışmanlık için bana yazarak ulaşırsanız memnun olurum. Çünkü arama yaptığınızda seanslarım bölünüyor arkadaşlar. Bunu defaten söylüyorum. Bir kez daha uyarmak istedim sizleri. Anlayışınız için de teşekkür ediyorum. Evet, Şimdi şöyle odaklandık, rezone olduk. Bakalım bakalım İskambil destemden sizlere nasıl mesajlar gelecekmiş ayrı olan çiftler için. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetim ne? Tabii ki kartlarımı şöyle bırakalım. Siz canım kolektifime niyet alıyorum yine. Ve ayrı olan çiftlerde bakalım önümüzdeki günler ne gibi mesajlar sizleri bekliyor. Oo, evet, açılan bir mesaj var burada arkadaşlar. Fikirler geldi, fikirler var, düşünceler var. Evet, ayrı olan çiftlerde fikirler ve düşünceler var. Şimdi e, İskambil destemden e, böyle bir açılımı yaptım. Ama tabii ki konuşturma kartlarımdan da destek almak istiyorum. Hemen onları da niyet alalım. Kartlarımızı seçelim. Bakalım ayrı olan çiftler için an enerjisiyle bakalım ne gibi mesajlar gelecek size. Ayrı olduğunuz kişiden özellikle bakalım. Size söylemek istediği neler var? Onları da bir alalım. Konuşturalım bakalım. Ayrı olduğunuz kişiyi bir konuşturalım. Buradan da destek alalım istedim. Evet, konuşturma kartlarımızı da seçtim arkadaşlar. Şimdi burada da hemen İskambil destemizle açmaya başlıyorum. Bakalım bakalım ayrı olan çiftler için gelen mesajlar neymiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle niyet ettiğiniz, yani ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı. Zaten kartları yerleştirirken düşünceleri ve fikirleri açılmıştı. Evet, gerçekten şu anda ayrı olduğunuz kişinin düşüncelerinde, fikirlerinde kendi muhabbeti, kendi yolu var. Yani kendi muhabbetini, kendi sevgisini, aşkını, işte e, duygularını tamamen kendi içine çektiğini ve sizin düşüncelerinizi ve sizin fikirlerinizi merak ettiğini veriyor burada kartlarım. Şu an ayrı olduğunuz kişi tamamen sizin düşüncelerinize ve fikirlerinize odaklanmış durumda. Ama ve lakin kendi muhabbetini, kendi sevgisini, kendi aşkısını, kendi yol aşkısını ama <laughs> aşkını, kendi aşkını, kendi düşüncelerini kendisine çekmiş. Yani böyle bir kendi kendisiyle gördüm.
Evet bak yüreği de burada, kendi yüreği de burada, kendi kalbi de burada ayrı olduğunuz kişinin ve yüreğinde ayrılık yüzünden de yaşadığı ölüm kederi gibi keder verdi. Şimdi e, aslında niyet ettiğiniz, ayrı olduğunuz kişi şu anda e, ciddi anlamda bu ayrılığın acısını hissediyor ve bu ayrılık onun içine böyle bir ölüm kederi gibi keder olarak düşmüş ki bu bilim adamlarınca da kanıtlanmış bir şey biliyorsunuzdur. E, ayrılık acısı, e, özellikle aşk acısı, aşkla gelen ayrılığın acısı ölüm acısıyla eşdeğer e, olduğuna dair bilim adamlarınca da kanıtlanmış bilgiler mevcut da var arkadaşlar. Ki burada da zaten şu an ayrı olduğunuz kişinin gerçekten bu ayrılıktan kaynaklı çok üzüntü yaşadığını ve yüreğine, kalbine düştüğünü, e, hatta kendi kendisiyle de bu ayrılıkla ilgili bu kederi yaşıyor ya, bir yandan da kafasında e, mahkeme yapıyor. Hani doğru mu yaptım, doğru bir karar mıydı ya da belki de siz ondan ayrıldınız. E, bunu bir sorgulama evresi içerisinde ve konuşmalarında, laflarında, niyet ettiğiniz kişinin konuşmalarında, laflarında sizin muhabbetiniz, sizin haneniz, sizin düşünceleriniz var. Yani sizin muhabbet, yani sizin sevginiz, sizin aşkınız, bunları konuşmalarına dökmüş. Onun dilinde, onun konuşmalarında, onun laflarında, hatta belki de eğer ki ailenizle bağlantılı ya da çevrenizle ilgili konular olduysa gündeminizde, muhtemelen onları da e, konuşmalarına yansıtmış. Belki de etrafında çok güvendiği, inandığı birisi varsa ya da yakın bir dostu ya da sizi bilen, ilişkinizi bilen, ayrılığınızı bilen birisi varsa onunla da sizinle bağlantılı konuşmalar yaptığını söylüyor kartlarım. Şu an için e, düşüncelerinde evet bu ayrılıkla bağlantılı konuşmalar var ama bir de parayla ilgili, parayla ilgili iki kişiyle bir konuşma yapıyor ve bu konuşmalarından bir tanesindeki e, maddiyatla ilgili konuştuğu kişi devlet kapısıyla bağlantılı bir insan. Yani güçlü bir insan olabilir ya da lafı sözü geçen e, e, bir kişi olabilir. E, bu kişilerle işiyle ilgili olabilir, kendi maddiyatıyla ilgili olabilir. Bazı konuşmalar yaptığını veriyor burada kartlarım.
Hatta burada yine sizinle ayrılığınıza da belki de işte işsizliği olabilir, maddi yetersizlikler olabilir ya da sizinle ikinizin arasında olan maddiyatla ilgili bir sıkıntılı bir durum ya da ortak noktada buluşamama gibi bir konuda yaşamış olabilirsiniz. Burada çünkü bunu da bir arkadaşıyla, bakın burada bir e, hatta e, eril enerji bu. Hani siz dişil de olsanız, eril de olsanız ayrı olduğunuz kişi bir eril enerjiyle e, bu konuyla ilgili bir konuşma yapıyor. E, yani iki, iki şeyde kartlarda da e, birileriyle aslında sizinle ilgili bir konuşmalar yaptığı var yani. Burada hani e, belki de sizi bilmiyorsa da ima ederek fikir alabilmek adına böyle bir e, ağız yokluyor da olabilir. Bak enteresan geldi çünkü kartlar. Ve düşüncelerinde bir yol var. Ayrı olduğunuz kişinin arkadaşlar şu an düşüncelerinde bir yol var. Ama bu yol için, hatta bu yol sizinle bağlantılı bir yol. Ama bu yol için e, erteleme yapıyor. Şu an kafasında var bu yol. Ama hani e, daha sonra biraz daha zaman geçsin. Belki bu mecazi anlamda bir yolda olabilir. Hani size e, gelmek ya da sizinle görüşmek adına. Çünkü burada bir üzüntü ve gözyaşı da var. Şimdi burada bu ayrılık gerçekten çok üzüntülü bir ayrılık olmuş. Hem sizden ötürü hem karşı taraftan ötürü. Yani her iki tarafta bu ayrılıkta bir üzüntü ve gözyaşı, keder yaşamış arkadaşlar. Hani belki e, eğer ki ayrılan siz değilseniz karşı tarafın belki de hiç üzülmediğini de düşünüyor olabilirsiniz ki bunu da düşüncelerine ve fikirlerine yansıttı kartlar. Ama ve lakin ayrı olduğunuz kişi, yani niyet ettiğiniz kişi aslında gerçekten son derece üzülmüş arkadaşlar. Yani bunu belki size belli etmedi, belki yansıtmadı ya da belki de siz öyle almıyorsunuz ama burada e, keder ve gözyaşı yeteri kadar zaten bunu veriyor. Bak buyur, beklentiler. Şimdi burada bakın her iki tarafın, şimdi e, ayrı olduğunuz kişinin beklentileri sizden farklıymış. Sizin ondan beklentileriniz farklıymış. Yani mesela işte biriniz daha böyle e, gezelim, eğlenelim, gülelim, geçelim diyorsa e, diğer taraf daha böyle bir ciddi yaklaşmış olaya gibi.
Şimdi burada hani hep diyorum ya arkadaşlar, hani siz kendi senaryonuza göre olan kısmı alın burada diye. Çünkü burada o kadar net geldi ki yani bir taraf e, Hanya diyor, bir taraf Konya diyor. Yani ortak noktalar, e, isteklerde ortak noktada buluşamamışsınız. Bir de burada nikah da geldi. Yani bir taraf ciddiyet istiyor. Ne bileyim e, ilişkimizin adı konsun istiyor ya da flört ileri aşamadaysa artık işte bir söz, nişan, düğün beklentisi içerisine girmişken diğer taraf daha böyle bir eğlenelim. Yok hani biraz daha zamana bırakalım. Biraz daha hani bir yol, bir mesafe girsin araya düşüncesi içerisindeymiş arkadaşlar. Ama burada e, şimdi niyet ettiğiniz kişi, ayrı olduğunuz kişi işte bunları yattığı yerde böyle yatağına yatıyor. Bu konuşmaları kafasında muhakeme ediyor. Pişmanlıkları var mı? Evet var ama zaman zaman kendi kafasında koyduğu hedefler, kendi kafasına koyduğu yol yüzünden ondan sonra diyor ki yok, hayır, bu iyi oldu. Hani bu ayrılık gerekiyordu gibi. Aslında burada çok enteresan bir şey daha gördüm arkadaşlar. Şimdi siz zaten bu bir haber alacaksınız. Bir kere bir haber var. Ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı. Ama bu haberi aldığınızda bir ikilemde kalacaksınız. Ve hatta e, ayrı olduğunuz kişinin hayatında biri olduğunu duyabilirsiniz. Ya da hayatında bir değil birkaç kişi olduğunu da duyabilirsiniz. Burada çünkü bir sorgulama evresine giriyorsunuz siz de aynı şekilde. Siz de aynı durumda böyle kendi kendinize kaldığınızda, kendi yatağınıza yattığınızda böyle kafanızda belki de o düşüncelerden dolayı uyku bile uyuyamayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Böyle bir habere hazırlıklı olun. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu haberde e, bir doğru bir yalan var arkadaşlar. Şimdi burada e, bakayım şu kartta daha net gelecek diye umut ediyorum. Evet bakın. Bakın kavga ve hastalık. Şimdi burada gerçekten bir doğru ve bir yalan haber var. Gelecek. E, hayatında biri olduğunu ya da birkaç kişiyle görüştüğünü ya da iletişim halinde olduğunu duyabilirsiniz. Ama burada geçmişten gelen bir kavga ya da geçmişten gelen rahatsız edilmiş bir konunun çözümü için uğraştığını duyacaksınız ayrı olduğunuz kişinin. Şimdi ayrı olduğunuz kişinin hala e, hanesinin içinde ya da kalbinde ya da aklında, düşüncelerinde sizle ilgili dönen bir şeyler var. Daha bakın net bitirmemiş. Çünkü en baştan beri ayrılık acısı geldi, ölüm kederi geldi, gözyaşı geldi. Burada da zaten kendi kendine, kendi içine yaptığı, sizinle ayrıldıktan sonra özellikle kendi içindeki kavgayı ve mücadeleyi veriyor kartlarım. Ama şuradan gelecek haber, bu haber e, hani e, tam böyle bir şeyler e, yoluna girecek. Evet, bir sıcaklık, bir yakınlaşma olacak. Tekrar belki de bir şeyleri onarıp, tamir edip ilişkimizi sarıp sarmalayıp devam edebiliriz denilen bir anda hani her şeyi tepe taklak edecek duruma getirebilir ama burada sizin dikkatli olmanız gereken, bak sevinç veriyor çünkü bak kalbinizle sevineceksiniz. Öğreneceksiniz bir şeyleri. Öğreneceğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı, bilmediğiniz, üstü örtülmüş, sizi çok şaşırtacak, sizi çok edecek, şok edecek şeyler var. Ama dediğim gibi burada hani bazı, nasıl söyleyeyim, sansasyonel haberlere inanmayın. Yani e, gerçek olmayan ya da sizi manipüle etmek için gelecek e, şeylere e, çok itibar etmeyin. Bakın benden söylemesi. Çünkü burada daha sonra öğreneceğiniz ve duyacağınız bir şeylere yüreğinizle ve kalbinizle sevineceksiniz. Sonuç itibariyle bir haberleşme var bunun sonunda. Bakalım konuşturma kartlarından gelen mesajlar neymiş? Bakalım bakalım. Bak evet, gördünüz mü? Ben burada savaş ve mücadele diyorum. Gelen karta bakın. Niyet ettiğiniz kişi sizinle olmak için herkesle mücadele etmeye ve e, savaşmaya bile razı. Belki de mücadele etti, bir yoruldu. Şu an istirahate çekti kendini. Belki de tekrar o mücadelenin içine girecek diyebiliriz. Ve e, yine diyor ki e, ayrı olduğunuz kişi beni bekle, beni biraz bekle. Ben bir hayatımı, bir kafamı bir düzelteyim, bir şeyleri yoluna koyayım. Ondan sonra yeniden bir araya geleceğimizi zaten hissediyorum diyor. Bak burada da diyor ki benim ruhum sana sadık, benim ruhum sadık. Bak burada çünkü hep üzüntü ve keder geldi. Ve niyet ettiğiniz, ayrı olduğunuz kişi diyor ki senin de aslında engellerin var. Ben bu engellerin de farkındayım. Bu engellerden kurtulacağız. Umut var. Hala bu ayrılıkta, bu ilişkide bir umut var. Bak vazgeçme diyor. Bakın vazgeçme. Şu an belki çok acı çekiyoruz. Her iki tarafta çok üzgün. Ama e, benim umut daima içimde var. Daha bitmedi. Sende de var olduğunu biliyorum. Bende de var diyor e, ayrı olduğunuz kişi. Ve burada diyor ki ne olursa olsun beni diyor incitme, yorma ve bir şekilde sessizce de olsa beni sevmeye devam et. Yani bana olan sevginden vazgeçme diyor bak. Ve yine bakın burada gelen mesaj çok güzel. Her iki taraf ayrı olan çiftlere niyet ettik ya. Her iki taraf ayrı olan çiftlerde Gerçekten bazı konularda e, çok dua ediyor. Belki birleşmek anlamında bazı engeller var ise o engellerin kalkması anlamında. Belki de zaman zaman hani biz bu ayrılığı yaşadık ama her şerde bir hayır vardır deriz ya. Belki şu an bizim için şer gelen hayra dönecek düşüncesi içerisinde. Çünkü burada mesajlarınız zaten evrene ulaştığını veriyor. Ve burada sadece aradaki gönül kırgınlıkları. Evet, arada diyor çok gönül kırgınlıkları oldu. Ayrı olduğunuz kişiyle sizin gönlünüzü kırmış olabilir. Kendi gönlü kırılmış olabilir. Ama ne olursa olsun senin bana bir sarılmanla, senin bana bir yaklaşmanla ya da birleştiğimizde o içindeki bütün kırgınlıklar, küskünlükler, her şey böyle kapanıp gidiyor mesajını veriyor size ayrı olduğunuz kişi. Ama burada diyor ki eğer diyor seninle diyor bak seninle dünya kötü bir yer bile olsa seninle olduğum zaman diyor e, bir şeylerin mücadelesini verdiğimizde kazanacağımıza inanıyorum. Ve burada her türlü sen bana aitsen, ben de sana aitsem, ayrı da olsak biz bir şekilde birleşir, gene birbirimizi buluruz diyor. Ve son olarak da diyor ki eğer ki, eğer ki ayrıyız bir türlü senden taraf ya da benden taraf, bakın ayrı olduğunuz kişi ya da siz, eğer iki taraftan bir tarafın sevgisinde, aşkında eksiklik var ise, artık bir şeyleri tamamen bitirmiş ise, bak burada da diyor ki eğer diyor bir karşılık yoksa diyor zaten bir şeyleri zorlamanın da anlamı yok diyor arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel mesajlar geldi. Yani burada diyor ki sana ait olan seni zaten gelip gene bulacak. Ayrı da olsa, dargın da olsa, kırgın da olsa, çünkü seninle bitmeyen bir karması var. Seninle ayrılmış da olsa sana geri gelecek. Ama eğer ki bir şeyleri bitirmişse zaten senin aşkının karşılığı ayrı olduğun kişide yoksa bir şeyleri de diyor zorlamanın bir anlamı yok senin için diyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet, gelen mesajlar konuşturma kartlarından da bu şekildeydi. An enerjisiyle ayrı olan çiftler için önümüzdeki günlere ait mesajlar bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.